Leyla, Hayat, Aşk, Adalet. İlk bölümüyle çarşamba akşamı Now'da.
Vay! Duracell Williams Formula bir takımının resmi sponsoru. Şimdi gücü arttırmanın tam zamanı. Hiç bu kadar güçlü olmamıştım. Gelecek nesil güç için Duracell Optimum'u deneyin.
Okul alışverişi Teknosa'da güzel. Honor Pad dokuz iki yüz elli altı gigabayt tablet on bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Günün her anına ferahlık kat. Mentos'la ferahlığı hisset.
Okul alışverişinde doğrusu CarrefourSA'da. Pritt çantalı on ikili pastel boya, dörtlü stik yapıştırıcı yalnızca yetmiş dokuz lira doksan dokuz kuruşa.
Yeni Duru Body Scrub duş jeli. Cildinizi inci tozu peeling tanecikleriyle ölü derilerden arındırır. Hyaluronik asitle nemlendirir, C vitaminiyle aydınlatır. Cilt bakımım için aradığım her şey bir arada. Güzelliğimin merkezi yeni Duru Body Scrub duş jeli.
Lime aromalı Doritos Flamin' Hot mı? Yok böyle lezzetli bir acı. Vazgeçemeyeceğin çarpıcı bir lime aromasına hazırsan yeni Doritos Flamin' Hot Lime. Denemeye cesaretin var mı?
Temizlik mi? Onu Philips'e bırakın. Aqua Trio ile silin, sıvıları çekin, süpürün. Yeni nesil ıslak kuru temizleme teknolojimiz Power Cyclone Aqua ile temizliği Philips'e bırakın. Siz keyfinize bakın.
En tatlı sabahlar Çokokremle başlar. Çokokrem. Sımsıcak bir dokunuş gibi gelir, gel de gülümseme.
Pilavcısın, nohutlu pilav satıyorsun.
Koy abi sen. Neyi koydun şimdi?
İki tane nohut.
İki tane nohut.
İki tane nohut koydum diyor ya.
Ama beni düşünüyor. İki tane.
Taha, sarı su vereyim mi diyeceksin. O telefonda konuşuyor. Sen cevap vermeyeceksin. Sen ısrarla sarı su vereyim mi, sarı su vereyim mi? Dürteceksin, dürteceksin arkadaş. Sen dönüp buna patlayacaksın. O bir yandan da adamla konuşuyorsun. Evet, üç, iki, bir, buyurun.
Evet.
Kardeş, sen çeşmeye bakıyormuşsun.
Ben çeşmeye, komple çeşmeye bakıyorum. Yukarıdan bakıyorum.
Sarı su ister misin? Yeni geldi, çok güzel.
Ayran içtim, ayran. Bu kadar ayran içtim, ayran içtim.
Talk Show Filtresiz yeni bölümüyle bu akşam Now'da.
Okul alışverişi Teknosa'da güzel. Intel Core i beş işlemcili Lenovo L O Q Gaming Notebook yirmi beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Hmm, bu romantik Demet. Oo, iddialı Demet. Bu da içinden geldiği gibi bir Demet ve o da çok mutlu. İçinden geldiği gibi yaşamanın mutluluğu benzersiz. Tıpkı Intense gibi.
Enza'da zam yok, fırsatlar çok. Tüm mobilyalarda yüzde elliye varan indirimle birlikte belirli tutardaki alışverişlerde Arçelik kahve makinesi, sehpa, halı veya aydınlatma hediye.
Yeni Domestos köpük gücü Migros'ta. Ters kullanılabilir şişesiyle ulaşılması en zor yerlerde bile mikropları öldürür. yirmi dokuz Ağustos on bir Eylül tarihleri arasında Domestos köpük gücü çamaşır suyu çeşitleri elli sekiz lira doksan beş kuruşa Migros mağazaları ve Migros uygulamasında.
Sakın sudan geçirme. Tam bir Bosch. Bosch ve Finish seninle. Elveda lekelere. Çıkar bak tek seferde.
Finish Ultimate Plus Cycle Stick teknolojisiyle yanmış lekeleri bile sudan geçirmeden çıkarır. Bulaşıkların türüne ve kirliliğine göre yıkama yoğunluğunu ayarlayan Power Control özellikli yeni Bosch bulaşık makineleri size mükemmel sonuçlar sunar.
Siz içmeseniz bile sigara dumanı boğazınızdan geçtiği anda akciğerlerinize zarar vermekle kalmaz. Trombositleri harekete geçirir, kan pıhtılaşmaya başlar ve atar damarlara zarar verir. Biriken plaklar kalbe kan akışını engeller. Bu durum inmeye ve kalp krizine neden olabilir. Hayatınız duman olmasın. Yeşilay.
Okul ihtiyaçları sizde, teknolojiler MediaMarkt'ta. Tabletten akıllı saate, dizüstü bilgisayardan akıllı telefona, kulaklıktan yazıcıya, çeşit çeşit teknoloji MediaMarkt'ta. Siz de MediaMarkt'a gelin, okula dönüş döneminde ihtiyacınız olan teknolojileri keşfedin.
MediaMarkt'ta tam zamanı. Veetman'le değişime hazır mısın?
Sende bir değişiklik mi var?
Tüylerini kolayca al ve değişimi başlat. Kesik çizik yapmaz, batık oluşumunu azaltır. Veetman'le değişime hazır ol.
Tatil için doğru zaman. E T S ile her zaman. Sen yeter ki iste. Yaz fırsatları E T S'de. Hadi sen de gel, hayali bir tatili kaçırma.
Mucizelere inanır mısınız? Biz inanıyoruz. Anne sütüne her baktığımızda bu mucizeyi görüyoruz. Her gün yeniden yazılan beslenme hikayenizde, sabırsızlandığında, gecenin bir yarısında, gönlünce paylaşmak istediğinde uzmanlığımızla yanınızdayız. elli yıldır anne sütünün bağışıklığa etkilerini araştırıyor, beslenme hikayenizi destekliyoruz. Mucizevi hikayemizde Aptamil her gün bizimle.
Aptamil, sizin hikayeniz bizim uzmanlığımız.
Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin.
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktur. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Bu bize davetiye gönderen kadının evi değil mi ya?
Sana da mı geldi davetiye? Hı. Bu devirde böyle bir davetiye mi kaldı ayol, çok demode. Boş ver. Bize ne?
Bak çok acıdım şimdi kadına ya.
Kime acıdın?
Ya yine takmışsın ya birine kafayı. Acıdım diyorum. Yani bazen tek suçun Meyra ile aynı havayı solumaktır.
Ee, tekrardan çok teşekkür ederim. Yarın akşamki davetime bekliyorum. Tabii geliriz.
Yalnız ambiyans çok güzel olmuş. Ee Meyra'cığım, dişime göre rakip bulamıyorum deyip duruyordun. Al sana mis gibi rakip.
Kirli Sepeti yeni sezonuyla on beş Eylül Pazar akşamı Now'da.
İçim hep dolar böyle, şimdi seni buldum ya. Olur da ben düşersem, güvendeyim senle olunca. Sımsıcak bir dokunuş gibi gelir, gel de gülümseme.
Herkes okula dönüyor. Aksesiler, market, giyim, elektronik ve kırtasiye harcamalarından bin T L'ye varan çift para kazanıyor. Siz neye gülüyorsunuz arkadaşlar?
Kampanya hakkında konuşuyorduk
Ay, öyle mi? Kaç T L çift para?
Kaçtı?
Şu dersi derste dinleyin çocuğum. Aa, ben de okula döndüm.
Biliyor musun, sağdakini ya da soldakini seçmen fark etmez. Çünkü ikisi de çıtır çıtır ve çok lezzetli.
Biliyor musun, sağdakini ya da soldakini seçmen fark etmez. Çünkü ikisi de çıtır çıtır ve çok lezzetli.
Yataş uykusunda Eylül sürprizleri başladı. Yataş bambu yastık üç yüz doksan dokuz nokta doksan T L. Üstelik Yataş yastık ve yorganlarda yüzde elliye varan indirim sizleri bekliyor. Kaçırmayın.
Çok güzel uyuyorsun Yataş.
Chupa Chups. Chupa Chups. Bitmeyen eğlence.
Mis gibi kokusu, organik zeytinyağlı içeriği ve damla şeklinde şık şişesiyle yeni Duru Sıvı Sabun ailesi. İçi de güzel, dışı da.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. Güne güzel başlamanın artısı içimde hafif laktozsuz sütle hafif hissetmek. E güneşle yürümek de bir artı, sevdiklerinle özlem gidermek de. Laktozsuz sütün artısı şişkinlik olmadan kolay sindirim. İçim rahatla, hayata dolu tarafından bak.
Okul alışverişi Teknosa'da güzel. Realme C elli üç yüz yirmi sekiz gigabayt akıllı telefon beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Ekstra kreması ve ekstra kakaosuyla ekstra büyük Biskrem. Onun adı Biskrem Ekstra.
Beklenen Domino's Türkiye Pizza Günleri geldi. Süperos'tan bol malzemosa, Meksikano'dan İtalyano'ya onlarca çeşit pizza tek fiyata. İki orta boy pizza eve serviste iki yüz elli T L. Türkiye'nin en sevilen pizzacısından bu fırsatı kaçırma.
Offroad deneyimini yeniden tanımlayan Jeko yedi şimdi yetkili satıcılarda. Klasiğin ötesinde o. Jeko.
Bu ders elma çizecekmişiz. Haberin var mı? Var tabii. Ama yeşil elma çizecekmişiz. Haberin var mı? İşte öğretmen sulu boyayla yapalım demiş ya. Haberin var mı?
Haberiniz var mı? Sulu boyadan resim defterine, kurşun kalemden keçeli kaleme, tüm okul ihtiyaçlarınız Faber-Castell'de.
Hadi sen de gel E T S'ye, yaza özel indirimlerle tatil avantajlı çık.
Temizlik mi? Onu Philips'e bırakın. Philips yedi bin serisi robot süpürge. Yüksek emiş gücü, küçük engel algılama ve titreşimli mopla her an zahmetsiz temizlik. Temizliği Philips'e bırakın, siz keyfinize bakın.
Sevdiğiniz yulaf fırınlandı. Her yönüyle iyi, her açıdan lezzetli, eti lif alif granola oldu. Bir yanda sevdiğiniz lezzetleri yulafın iyiliğiyle buluşturması. Öte yandan şekerini meyvelerden alması. En güzel yanıysa çıtır çıtır yemesi. Eti lif alif granola.
Kah orada,
Bugün ne yesek?
kah burada.
Ne bitmez toplantı.
Geçti günler.
Kaldı beş yüz on yedi sayfa.
Aşkım trafikteyim, geliyorum. Mevsimler.
Günün nasıl geçerse geçsin.
Yeni Dyson Supersonic Neural saç kurutma makinesindeki sensörler mesafeyi ölçer, sıcaklığı ayarlar. Saç derisinin korunmasına yardımcı olur. Şekillendirme tercihlerinizi öğrenir. Hızlı, akıllı kurutma. Aşırı ısı olmadan. Supersonic Neural sadece Dyson nokta com nokta tr ve Dyson satış noktalarında.
Her yemek senin hikayenle dolu bir yolculuk. Çık o yola, anılar bul. Ne varsa hatırla. Tattığından, gördüğünden, ilham al hepsinden. Ekle yolculuğuna. Filiz elli yıldır Türk buğdayına olan tutkusuyla Türk mutfağında kendi hikayesini yazanların yanında.
Kızın sana bir zararı dokunmayacak. Onu öyle bir yetiştireceğim ki değil seni, kendi adını bile hatırlamayacak. Bugün restoranda biriyle tanıştım Ali. Restoranın şef aşçısıymış. Adı Ela. Bir huylandım yani. Şu an buradaysak tam olarak burada. Bu mesafede. Sence bunun bir anlamı yok mu? Cesaretini çok sevdim Ela. Bana geçmişten birini hatırlattın.
Leyla, Hayat, Aşk, Adalet. İlk bölümüyle çarşamba akşamı Now'da.